Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Programımızda bu hafta ülkemizdeki su varlıklarını ele almaya çalışacağız. Bu konuda Süleyman Demirel Üniversitesi'nden emekli olan öğretim üyesi, doçent doktor Erol Kesici Hoca bize bilgi aktaracak. Ülkemizdeki su varlıkları deyince göller, sulak alanlar, nehirler, yeraltı suları, bütün bunların hepsi aslında işin içerisine giriyor. Bunun da ötesinde özel olarak Anadolu Bozkırı'nın ortasında Kırşehir Mucur yakınlarındaki bir göl olan Seyfe Gölü'nün dününü ve bugününü de anlatmasını özellikle rica edeceğiz Erol Hoca'dan. Çünkü Seyfe Gölü ülkemizdeki su varlıklarının, göllerimizin, sulak alanlarımızın dünü ve bugününe dair son derece çarpıcı ve bir o kadar da acı bir örnek bize göre. Durumun daha iyi anlaşılabilmesi için geçtiğimiz yazın ve sonbaharda göl civarında gidip çekimler yapmıştık. İşte o çekimlerin de eşliğinde, yaptığımız o çekimlerin de eşliğinde Seyfe Gölü'nü ve ülkemizdeki su varlıklarının durumunu Erol Kesici Hoca'dan dinleyeceğiz.
Evet hocam, öncelikle sizi bir tanıyalım. Daha sonra da bu Seyfe Gölü ile ilgili, Seyfe Gölü'nün şu an kurumuş durumda. Göl bugüne, bu duruma nasıl geldi? Onunla ilgili bir görüşlerinizi alalım kısaca.
Ben Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji mezunuyum. İşte yüksek lisansımı, doktoramı Süleyman Demirel Üniversitesi Akdeniz Üniversitesi'nde yaptım. Hidrobiyologum ve aynı zamanda Türkiye'de ilk olan Süleyman Demirel Üniversitesi Su Enstitüsü'nün kurucu kişisiyim.
Evet.
Evet.
Türkiye'deki göllerin durumu ortada ama biz biraz Seyfe Gölü'nü çalışıyoruz bu süreçte. Seyfe Gölü ile ilgili neler anımsıyorsunuz? Yani ilk olarak oradan başlayalım isterseniz.
Seyfe Gölü'nü biz 1990 yılından itibaren çalışmaya başladık. Ben zaten o yörenin insanı sayılırım. Göller yöresinde. Ortak çalışmalarımız var. Yani Seyfe Gölü harika bir yerdi. Nasıl bir harika bir yer diye bahsederseniz, bakın öyle bir ekosistemi vardı ki orada. Acı tatlı su ekosistemi var. Orada yaşayan canlılar var, bitkiler var. Aynı şekilde bataklık alan ekosistemi var, mera alanı var. Vadi ve vaha şeklinde giden bir yapısı var ki düşünebilir misiniz? Orada 600 binden fazla kuş vardı.
Bozkır'ın ortasında bir cennet gibi.
Bunu, tabii bozkırın ortasında yani tam vaha, tam cennet.
Evet.
Ve biyolojik çeşitlilik ve ekolojik değerler açısından çok çok değerliydi. Çünkü tektonik kökenli bir göl. Yani dünün bugünün gölü değil, milyon yılların, yüzyılların gölü olarak bahsedebiliyoruz. Ve oradaki bulunan çeşitlilik yani hayattan, yani göller için doğadan bir kesitti. Tatlı suyu var, tuzlu suyu var, acı suyu var. Nehirlerden daha ziyade pınarları var.
Besle.
Onlar yeraltı suyu alabildiğine uygun bir şekildeydi. Ama maalesef yani deseniz ki biz bu gölü nasıl kurutabiliriz şeklinde bir plan yapsanız 20 yıl içerisinde bu planın böyle başarılı olamazdınız.
Hakikaten hocam 20 yıl içerisinde kurudu.
Yani çok çok acı, çok acı.
Evet.
Yani 1995'ten sonra işaretlerini vermeye başlamıştı zaten.
Hı hı.
İşte 2000 yılına gelindiği zaman yeraltı suları azalmaya başladı. Zaten yani şimdi biz oradaki Seyfe Gölü'nü sadece kendi başına alamayız. Etrafındaki çevresiyle bir bütün olan bir göl. Yani başka bir ifadeyle Meke Gölü'nün başı ağrıyorsa Seyfe Gölü'nün de başı ağrıyordur.
Birbiriyle bağlantılı. Aynen.
Bağlı tabii alt tarafta. Çünkü İç Anadolu eskiden çok büyük bir iç göl şeklindeydi.
Evet.
Şimdi Seyfe Gölü'ndeki biyolojik çeşitlilik çok kıymetli. Kuşları var, işte bir kısmı geliyor mesela orada anca optimum koşullarda üreyebilme özelliklerine sahip.
Hı hı.
Kuluçkaya yatıyorlar.
Sığ bir göl her şeyden önce.
Tabii sığ bir göl. Daha önceki derinliği mesela en derin yeri 12-13 metre, biz 12 metre derinlikleri falan tespit ettik. Ama çanak şeklinde bir göl.
Evet.
Kıyıları batık alan şeklinde işte 3-4 metre, daha sonra da 10-11 metreye giden bir yapısı vardı. Ama her şeyden önce o zaman bizim çalışma dönemimizde, daha sonra da elbette çalıştık da doğal bir göldü. İnsan müdahalesi yok denecek kadar azdı. İşte zaten ne zaman insanlar oraya müdahale etmeye başladı, göl bu hale geldi.
Nasıl müdahaleler oldu hocam?
Neler neler oldu mesela? İlk başta yapılan en önemli işlerden bir tanesi. Mesela o bölgemiz nasıl bir bölge? Kurak bir bölge. Coğrafyadan da bize öğretiyorlar. O zaman orası kuraksa zaten biliyoruz ve kuraklıkla ilgili bilgiler göz önünde bulunarak üretimin dokusu ona göre hazırlanmalı. Zaten başından da hazırlanmış. Neredeyse %100'e yakın orada buğday, arpa bunlar üretilmekteydi. Çok az bir şekilde meyve bahçeleri, bostanlar, buna benzer yapılar vardı. Ama sonradan popülist yaklaşımlar, iyi yönetilmemeler, yine aynı şekilde ben üzülerek söylüyorum. Yani doğanın oya tahvil edilmesi gibi nedenlerden dolayı sulu tarım teşvik edildi. Mesela orada şeker pancarının ne işi var aynı şekilde? Sizin ikliminiz kuraksa sulak tarım yapamazsınız. Yaptığınız zaman bu olur.
Çok acıdır. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Seyfe'de felaketler yaşandı. Görüldü ki istemeyiz. Biz felaketleri, bilim varsa, teknoloji varsa, bilim insanları varsa felaketleri yaşamadan öğrenmeleri gerekir.
Öngörmek lazım en azından.
Öngörmek gerekir. Şunlar olabilir, kuraklık olabilecek, işte bu göl kuruyabilir diye. Ha, bunlar söylenmiştir. Ama bakın 2006'da, 2001'de bu sinyaller verildi. 2006'da tamamen kurudu. 2005'te yine kurumalar meydana geldi. Ama yine ders alınmadı. Yine sulu tarıma devam edildi. Neler yapıldı onun dışında? Denildi ki ya işte biz size ayağınıza kadar suyu getireceğiz. Korunga gibi, ayçiçek gibi, buna benzer bitkiler. Bunlar en çok suyu isteyen bitkiler.
Su isteyen bitkiler ekildi.
Bunlar ekildi. Artı gölün suyu çalındı. Nasıl çalındı tırnak içerisinde söylersek? Önlerine işte Seyfe Pınarı vardı. Birkaç tane daha, 3 tane pınar var biliyorsunuz orada. O pınarların suları başka yerlere saptırıldı. Halbuki o pınarlardan gelen suyla gölle birleşimi olduğu yerde iki tane çok ender balık türü vardı orada.
Besleniyor biraz.
Dişli sazancık dediğimiz. Ha, onlara bakarsan para etmez. Ama biyolojik açıdan, ekolojik açıdan o kadar hazine ki çok değerli. Onlar gitti ve orada çok değerli kuşlar var. İşte toy kuşları dediğimiz, flamingolar dediğimiz, sakarmekeler dediğimiz çok envai türlü kuşlar vardı ve bunlar da yok oldu. Bakın 1900'lü yılların, 1990'lı yılların başında işte dediler ki birinci derece sit alanı, ondan sonra hassas alan, Ramsar alanı 1996.
Evet, bir sürü koruması var aynen.
Şimdi siz ne kadar rütbe verirseniz verin, yetkisiz rütbeler hiçbir işe yaramıyor. Mesela Ramsar bunların içerisinde en önemlisidir. Kuş türlerinin çok fazla gelmesinden dolayı belirli sayısı var. İşte 20 bin üzerinde kuş türü gelirse ki Ramsar'da dünyaya söz vermiş oluyorsunuz. Yani biz diyorsunuz ki biz burayı koruyacağız.
Evet, evet, uluslararası sözleşme. Koruyacağız.
Onlar da diyor işte sorunlar olduğu zaman bize bildirin. Siz şimdi Türkiye çok önemli bir kuşların göç yolu üzerinde. Onların otellerini yok ettiniz, evlerini yok ettiniz, barınaklarını yok ettiniz. Fakat sadece kuşları yok etmekle kalmadınız. Oradaki tarıma da büyük zarar verdiniz. Daha çok fazla gübre kullanmak durumunda kaldınız. Daha çok tarım ilacı demeyeceğim, tarım zehiri kullanmaya başladınız.
Evet.
Halbuki kuşlar bölgedeki yani doğanın emekçileri. Bedava sana toprağı işte deşiyor, işte zararları şey yapıyor, havalandırıyor. Bedava tarım işçisi. Ama siz bunları kaybettik biz, gübreliyorlar. Bunları kaybettik. Bunun yanı sıra nasıl yok edildi? Bakın en tehlikeli şeyler bir kere dediğim gibi göletler. Göletler ne yapıyor? İşte yüzeysel sular geliyor. Yani keşke yüzeysel suların önünde yap. O da kötü de siz pınarın önüne gölet yapıyorsunuz. Ve Pınarın yönünü saptırıyorsunuz. Sizin benim bir damarımızı saptırsak ne olur? Çünkü Seyfe Gölü benim gibi canlı bir göl. Oradaki kuşlar işte onun akciğeri, balıklar işte başka bir organı ve bütün şeklinde. Şimdi göletleri yapıyorsunuz. Artı yüzey suların önünü kesiyorsunuz. Yağışlarla da beslenemiyor. Onunla da yetinmiyorsunuz. Sondaj kuyuları.
Evet.
Çok sayıda kuyular var. Şimdi siz buna ben tırnak içerisinde yine söyleyeyim. Ya damardan da suyunu çekiyorsunuz. Hem aortunu kapatıyorsunuz hem damardan suyunu çekiyorsunuz. Ne olsun bu? İlk başta orada 90'lı yıllarda 5 metreden, 10 metreden, 20 metreden çıkan sular şimdi 200 metreden çıkmıyor. 200 metreye kadar teknolojinin vermiş olduğu vahşi bir yapıyı kullanıyorlar. Ya 200 metreden artık tuzlu su geliyor. Zaten orası tuzlu. Neden? Çünkü şeyi yok, akarı yok. Aynı su orada kaldığı zaman. Şimdi Seyfe Gölü diye bir göl yok.
Evet, onu soracaktım yani şu anda.
Seyfe Gölü öldü.
Evet.
Benim gibi bir canlı varlıktı. O öldükten sonra tekrar geriye gelmez. Ne var orada? İşte yazın gittiğin zaman çöl, kışın bahara doğru gittiğin zaman Seyfe su birikintisi.
Evet.
Artık coğrafik anlamda, bilimsel anlamda Seyfe Gölü yok. Mesela gözle görülmeyen, orada çok az da olsa planktonik organizmalar da vardı. Mavi yeşil algler vardı. Onlar da gitti ki hayatın temelinin başlangıcıdır o tek hücreli canlılar.
Evet, evet, evet.
Ve besin piramidinin de en alt tabandaki halkasıdır.
Evet.
Yani o plankton dediğimiz organizmalar ne kadar çoksa hayat o kadar daha garantili.
Hı hı.
Neyini kaybetti? Sadece bakın şöyle bir durum yaşandı mesela. Denildi ki biz işte Seyfe Gölü'nü korumak için içme suyu dahi verin. Ya günaydın, bu noktaya niye getirdiniz bu insanlara içme suyu vermeyecek aşamaya kadar? Yok efendim işte gerekirse bir sürü kuşlar öldü orada, bir katliam yapıldı. Bunun sorumlusu kim? İlla insanın mı ölmesi lazım? İnsanlar da öyle bilmiştir. Susuzluktan, kuraklıktan, açlıktan.
Evet, evet.
Neler başladı orada? Göçler başladı.
Göçler başladı. Tabii köyler boşalıyor yavaş yavaş.
Köyler boşalıyor. Bu en büyük problemlerden bir tanesi. Hastalıklar giderek arttı. Mikroklima değişti. Mikroklimanın değişmesi demek nemin azalması demek. Bunlara baktığımız zaman yani kaybedilen çok şey var. Biz bakın doğanın ürünüyüz. Seyfe Gölü yoksa biz yokuz. Bırakın artık diğer şeyleri.
Evet.
Suyunu, efendime söyleyeyim, elmasını, narını, buğdayını. Ya bize hayat veren onlar. Bizden önce onlar oluştu.
Hı hı.
Ve biz o ortamda yaşayabilecek canlılar olarak geliştik. En tepeye de oturduk. Ama tepeden aşağı doğru kemirmeye başladık. Şimdi derler ki işte ne yapalım? Hocam küresel ısınma. Peki arkadaş küreyi kim ısıttı?
Ya küresel ısınma da suyun varsa yağışın var. Bu her zaman ilkedir. Çok sevmem de para parayı çeker derler ya. Eğer sizin gölünüz orada varsa neminiz olacaktır.
Su da suyu çeker.
Ha, neminiz olduğu zaman yağışlar olacak. İnsanın yapmış olduğu bir felaket var. Buna hiçbir zaman için doğal felaket diyemeyiz. Bu insanın felaketidir. Yanlış yönetim, yanlış popülist yaklaşımlar, suyun, yani aslında onlar da biliyorlar.
Yanlış su politikaları.
Suyun, Seyfe Gölü'nün aynı bir aile gibi bütçesi vardı. Aile bütçesi ne demektir? Bir kişi 100 lira kazanıyorsa ne yapar? Bunun mümkünse 50 lirasını 60 lirasını harcar.
Evet.
40 lira yedek akçede sağlıkta, iyi günde, kötü günde ev kirasıdır, yer kirasıdır diye ayırır. Ama siz 100 lira kazanıp da yani gölün bütçesi 100 iken 100 bin harcarsanız iflas ediyorsun.
Harcarsanız ortada şey kalmaz.
İşte iflas ettirdiler.
Evet.
Gölden de o şekilde vahşi şekilde bir su almaya başladılar.
Çevrede konuştuğumuz köylüler, şu göçten bahsettiniz ya hocam. Şöyle bir söz duydum da onu size sormak istiyorum. Ya biz buradan göçemiyoruz. Burası bizim memleketimiz. Belki su gelir diye düşünüyoruz, umuyoruz. Su gelir mi gerçekten? Geri gelir mi?
Su gelmez. Yani bu bakışla su gelmez. Bakın biraz önce de söyledim. 2006'da hatta 1995'lerde falan bu sinyali verdi. Biz o zamanlar da uyardık. 2006'da tamamen kurudu.
Evet.
Ve 2006'da kuruduktan sonra işte yok ya biz çok fazla ileri gittik, şunu yapalım bunu yapalım diye işte yağışların artışıyla birlikte diyelim Seyfe Gölü'nde su birikintisi şeklinde bir birikinti oldu. Çok önemli.
Hı hı.
Kuşlar için çok önemli, ağaçlar için çok önemli, mera için çok önemli, vadi için çok önemli.
Evet.
İnsanların içme kaynağı olarak, tarım olarak çok önemli. Peki siz niye o zaman 2006'da yaşadığınız felaketi görüp de 2006'dan sonra gerekli önlemleri almadınız?
Gerekli.
Daha da kötülerini yaptınız. Su gelmez. Nereden gelecek? Doğanın bir dengesi var, doğanın bir matematiği var, doğanın bir felsefesi var, doğanın bilimi var. Doğa bilimine göre bu yok. Nereden gelecek?
Evet.
Ozon tabakasında problem var diyoruz, işte kirlilik var. Yani düşünebiliyor musunuz? Şöyle bir şey olabilir mi ya? Yani sağlıktan bahsediyoruz ve su hayattır diyoruz.
Hı hı.
Çünkü su her şeyi şekillendiren bir şey. Yani her şeye baktığımız zaman Mars diyoruz. Mars'ta su varsa hayat oluşacaktır diyor. Seyfe'de su yok şimdi. Hayat da olmayacak orada. İşte başka yerden su getirelim, kuyudan. Yani bir şarkı var ya hani derler ya, hey George versene borç. Yok yani o George'da yok yani.
O su oraya lazım bu su.
O sıraya lazım.
Evet. Evet.
Biz şimdi soğuk savaşları yaşamaktayız. Su savaşlarını yaşamaktayız ve başka bahaneler bulmaktayız.
Hı.
Bahanelere sığınmanın bir anlamı yok. Suyun Üçüncü defada yaşasalar, beşinci defada yasalar, Seyfe bazında söylemiyorum, diğer göller için de söylüyorum aynı şeyleri.
Hı hı hı.
Yine uslanmayacaklar. Çünkü bakın yönetim, eğer suyu, politika ve yani geleceği düşünmeyen insanlar yönetirse sonuç bu.
Evet.
Bilim insanları ama film insanları değil, bilim insanları.
Evet.
Seyfe Gölü'nün bakın birinci neden çok tarımda kullanılan aşırı su alımları. İkinci neden damarlarının tıkanması, yani saptırılması, pınarların önüne göletlerin yapılması, yüzey sularının önüne yağışlardan gelen derelerden, karadan gelen suların önüne göletlerin yapılması önemli.
Pınarlarına falan. Hı.
Kirlilik önemli. Yeraltı sularının aşırı şekilde çekilmesi önemli. Diğer bir faktör ise buharlaşma.
Evet.
Seyfe Gölü'nün normal buharlaşma sınırında tutamazsanız, bakın aşırı bir şekilde buharlaşma da aleyhinize çalışıyor. Gölün, doğal göllerin biyolojik su seviyeleri vardır.
Hı hı.
Yani biyolojik su seviyeleri nedir? İşte aşırı buharlaşma ile birlikte suyun ısınmaması gerekecek. Yine aynı şekilde su seviyesini koruyacağız ki biz buharlaşmayı azaltmış olacağız.
Evet.
Su seviyesini koruyamadığımız zaman buharlaşma artıyor. Zaten en nazik dönemde buharlaşma artarsa, yani sulama döneminin olduğu dönem hem sulama için su alıyorsun hem de buharlaşmanın artırıyorsun. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ayağını yorganına göre uzat diye bir atasözümüz var. Suyumuza göre tarım yapmak durumundayız. Siz sömürmüşsünüz, yok etmişsiniz, çekmişsiniz. O nedenle kolay kolay gelmez. Gelecek hali de yok yani. Gelmesi mümkün değil çünkü su yok.